Yerlerine. Yarış başlıyor. Yarışçılar yerlerine lütfen.
Ya Kumsal ne yapıyorsun ya? Yarış baş çekilsene.
İnmeyeceğim.
Ya Kumsal deli etme beni, in aşağı.
Hayır, yarışmayacaksın.
Ya in diyorum, in.
İnmiyorum. Sen de yarışmıyorsun.
Sen bilirsin.
Ne yapıyorsun ya?
Yarışıyorum.
Nasıl?
Hazır.
Batu inelim lütfen. Batu ne yapıyorsun?
Mükemmel bir yarış izliyoruz. En önde sürpriz bir isim var. Batu Değirmenci. 30 bin lira ilk defa yarışan bu sürücünün mü olacak? İnanılmaz. Merakla izliyoruz.
Batu dur lütfen, ne olur artık dur.
Kumsal. Kumsal.
Batu Değirmenci yarıştan çekildi. İnanılır gibi değil. Birinci olmaya bu kadar az kalmışken yarıştan çekiliyor.
Kumsal iyi misin Kumsal?
Yaklaşma bana! Yaklaşma!
Ya özür dilerim ama benim de bu paraya ihtiyacım vardı. Bir sürü borcum var, peşimde adam var. Annem evde beş parasız. Ya gözüm karardı Kumsal, özür dilerim.
Ve Semih Durali yarışı kazanıyor. 30 bin liralık büyük ödül Semih'in oluyor.
Çıkarcısın, hırsızsın, yalancısın.
Tebrikler.
Hiç değişmeyeceksin değil mi? Ha? Hiç değişmeyeceksin. Bencilsin, yalancısın, çıkarcısın.
Kumsal. Kumsal.
Herkes ikinci bir şans hak eder. Ama sen değil.
Ah!